Bunca yılda senden tek bir şey rica etmiştim lan. Seni özellikle uyarmıştım. O hesaplara dokunma demiştim lan sana.
At beni aşağı at!
Lan, lan Ali'nin ailesi Demet bana emanet demedim mi lan sana?
Öldür! O benim kardeşim değil, senin kardeşin. Öldür!
Lan vicdansız! Atayım mı lan seni aşağı?
At!
Artık atayım aşağı! Onların paralarında gözün mü vardı lan senin?
Kendi emanetlerini kendi başına korursun işte.
Siz vicdansız. Kalk git kalk!
Kuzey! Kuzey! Dur, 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 dur. Kuzey! Kuzey hayır, hayır!
Bas lan gene!
Ya Kuzey yapma!
Çek elini.
Dur!
İşte aramızdaki fark bu.
Sen böyle yumruklarınla konuşursun Tekin oğlum.
Bense tek bir telefonda hayatını bloke ederim işte.